Düşünsene, dünya petrolünün 5'te biri her gün bir dar geçitten süzülüp sana bana ulaşıyor. Şimdi o geçidin bir sabah aniden kapandığını hayal et. Evet, bahsettiğim yer Hürmüz Boğazı ve şu sıralar orada işler hiç de yolunda değil. Hürmüz Boğazı Umman Körfezi ile Basra Körfezi'ni birbirine bağlıyor. Kuzeyi İran, güneyi Umman. Ama en önemlisi dünya petrolünün %20'si bu daracık su yolundan geçiyor. Her gün tam 17,8 milyon varil petrol ve yakıt. Bir başka deyişle dünya enerji damarının ana arteri. Buradan petrolünü taşıyan ülkeler mi? Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, Irak, İran ve Katar. Katar ayrıca sıvılaştırılmış doğalgaz ihracatını da buradan yapıyor. Yani sadece petrolle değil doğalgazla da sıkıntı büyük. Eğer boğaz kapanırsa alternatif yollar neredeyse yok denecek kadar sınırlı. Boru hattı ve karayolu seçenekleri kapasite açısından yetersiz. Bu da demek oluyor ki enerji fiyatları uçuşa geçecek. Zam sadece pompa başında değil, faturalarda da görülecek. En sert darbeyi Körfez ülkeleri alıyor. Ancak etkisi çok daha geniş. Çin, Hindistan, Japonya, Güney Kore, Tayvan, Singapur, Endonezya. Bu ülkeler Körfez petrolüne bağımlı. Hürmüz kapanırsa onların ekonomileri de tökezler. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve Türkiye gibi ülkelerde dolaylı yoldan enerji maliyetlerinde artışla yüzleşir. Bu tabloyu şöyle okuyabilirsin. Hürmüz kapanırsa marketten aldığın her şey pahalılaşacak. Çünkü üretim ve lojistik enerjiyle dönüyor. Bu yüzden dünya liderleri diken üstünde, piyasalardaysa panik havası hakim. Yani sadece askeri değil, ekonomik bir savaş da kapıda olabilir.